Three, two, one.
Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Yepyeni mükemmel içerikli, içerik dolu videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Herkesin beklediği Şubat ayı güncellemesi alakalı e, güzel haberlerim var. Güzel bir video olacak inşallah. Güncelleme ile alakalı haberlere geçmeden önce arkadaşlar söylemek istediğim bazı şeyler var. Onlar da şunlar, şöyle söyleyeyim. Ee, kanalımız her geçen gün daha fazla izleniyor. Sizlerin sayesinde. Ee, daha çok beğeni alıyor, daha çok izleniyor diyebilirim. Ee, gün geçtikçe daha fazla büyüyoruz arkadaşlar. Ee, destekleriniz için çok teşekkür ederim. Ee, kanalımda promosyon kodu ile alakalı videolar, taktik ve ipuçları ile alakalı videolar, e, gameplay videoları, F P P, e, T P P One Man Squad videoları, Three Man Squad videoları, ekipli olan videolarım. İstediğiniz her çeşit videolar var arkadaşlar. Diğer videolarıma erişmek için kanala abone de olabilirsiniz isterseniz. Ee, şimdi konumuza geçelim arkadaşlar. Şubat ayı güncellemesiyle alakalı gelecek olan yeni yenilikleri göstereceğim sizlere. Bunların hepsi yeni e, Şubat ayında gelecek olan güncellemede gelmeyebilir. Ee, tabii ki sızıntılar bunlar, söylentiler. Kesinlikle net bir şey söyleyemem bu konuyla alakalı. Şimdi herkesin bildiği üzere arkadaşlar oyun, oyunun ismi değişti. Değişiyor daha doğrusu. P U B G New State'ten P U B G ismi kalkıyor ve New State Mobile oluyor. Gelecek olan güncellemede de şu an ekranda gördüğünüz gibi oyunun yeni logosunu görüyorsunuz. Ee, indirdiğinizde artık logo bu şekilde görünür, görünür olacak. New State Mobile yazacak arkadaşlar. Bu ilk başta bunu göstermek istedim. En önemli konulardan biriydi. Şimdi diğer yeniliklere geç, geçelim arkadaşlar. Şimdi herkesin de bildiği gibi arkadaşlar oyuna her yeni güncellemede bir yeni araç ve bir yeni silah ekleniyor mutlaka. En az birer adet. Bu güncellemede de gelecek olan yeni aracımız arkadaşlar e, sürülebilir bir bisiklet olacak. Gayet sessiz, enerjisiz, benzinsiz, elektriksiz çalışan bir bisiklet yeni güncellemede oyuna eklenmiş olacak arkadaşlar. E, siz bu yeniliği nasıl e, görüyorsunuz yorumlarda belirtebilirsiniz. Zaten P U B G'nin Steam versiyonundan da bisiklete aşinayız diyebiliriz. Yeni gelecek olan silahsa arkadaşlar, yani Şubat ayında yeni eklenecek silah ise arkadaşlar minigun tarzında bir silah olacak arkadaşlar. Şu an e, ekrandaki görselde görmüş olduğunuz gibi. Böyle bir minigun tarzında ağır makinalı bir silah oyuna eklenmiş olacak Şubat ayı güncellemesinde. Bunun dışında eklenecek olan yeni özellikler, tabii ki yeni e, şeyler de var. Bu yeniliklerden bir diğeri ise arkadaşlar oyuna artık e, takım arkadaşınız bayıldığında takım arkadaşınızı omuzlayıp taşıyabileceğiniz özellik gelecek. Steam P U B G ve P U B G Mobile'dan da aşina olduğumuz, bildiğimiz bir özellik arkadaşlar. Artık P U B G New State'te de Şubat ayı güncellemesinde mevcut olacak.
Evet arkadaşlar, e, Şubat ayında gelecek olan güncellemedeki yenilikler bunlardı. Göstermiş oldum. E, şimdi de e, size şeyi göstermek istiyorum. P U B G New State'in resmi Twitter hesabından paylaşılmış bir gönderi. E, bunları teyit etmek adına. Paylaşılan gönderi hem Şubat ayı güncellemesi için hem de bu yıl içerisinde gelen günce-, güncellemeler için bir ipucu taşıyor olabilir arkadaşlar. Ee, şöyle demişler. Lütfen bu yıl içinde gelecek içerik güncellemelerine dikkat edin diyor arkadaşlar gönderinin sonunda. Yani bu yeni gelecek haritayı, daha yeni gelecek başka özellikleri falan çok büyük sürprizler yapılacağına dair bir ipucu olabilir diye düşünüyorum. Bunu da böyle göstermiş, e, göstermek istedim, göstermiş bulundum. E, büyük bir ipucu taşıyor olabilir diyorum. Benim düşüncem tabii ki, öyle de olmayabilir. E, zaten biliyorsunuz yeni bir harita geleceği, e, konuşuluyor New State'e. E, eminim bu da onunla alakalı bir ipucu olduğunu düşündüğüm için sizlerle paylaşmak istedim. Gelecek güncelleme notlarını sizlerle paylaştım arkadaşlar. Survivor Pass Vol dört ile ilgili bir şey, e, söylemedim. Eğer Survivor Pass Vol dörtteki, e, skinleri, kıyafetleri, e, hangi hediyelerin olduğu, mev-, mevcut olduğunu görmek isterseniz onunla da alakalı bir video çekebilirim. Ama lütfen Survivor Pass Vol dört ile alakalı video çekmemi istiyorsanız bunu yorumlar kısmında, e, belirtebilirsiniz. Videoya, videoya da like atıp bana destekte bulunabilirsiniz arkadaşlar. E, video bu kadardı arkadaşlar. E, bana ve kanalıma destekte olup bulunmak isterseniz lütfen kanalıma abone olup videoya like atın arkadaşlar. Bu benim için gerçekten çok önemli. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim.